Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Beklenen karar geldi. PKK fesih ve örgütlenmesini fesih ve silahlı mücadeleye son kararı aldı. Hemen aklınızdaki soruyu şimdiden söyleyeyim. Silahları bırakmaya doğrudan atıf yok. Suriye'deki ve benzeri başka yerlerdeki başka isimler altındaki örgütlenmelerin de feshedildiği kararına doğrudan atıf henüz yok. Fakat onların da olması bekleniyor. Kim tarafından? Ankara tarafından, hükümet tarafından, devlet yetkilileri tarafından bekleniyor. Şimdi ayrıntılarına biraz girelim. Bu kongreyi biliyorsunuz işte Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'a çağrısı ve Abdullah Öcalan'ın da buna dayanarak örgüte yaptığı kendinizi feshedin, silahlı mücadeleye son verin, silahları bırakın, artık Türkiye'de bu sorunun silahlı yolla çözülmeyeceği anlaşıldı, demokratik yoldan çözülecek diye bu çağrısı işte 27 Şubat'ta yapılmıştı. O zamandan bu zamana kadar da 2 ayı doldurmak üzere tartışmalar devam ediyordu, beklentiler devam ediyordu. Şimdi 5-7 Mayıs'ta yaptıkları kongredeki kararları bugün 12 Mayıs günü kendilerine yakın ANF Haber Ajansı'nda açıkladılar PKK'lılar. Burada diyor ki Öcalan tarafından yönetilmek ve yürütülmek üzere PKK'nın örgütsel yapısının feshedilmesi ve silahlı mücadele yönteminin sonlandırılması, dolayısıyla PKK adıyla yürütülen çalışmalarında sonlandırılması kararlarını aldık diyor. Şimdi burada sürecin tamamlanması Öcalan'ın kendi deyişleriyle önderlik etmesine ya da yönetilmek ve yürütülmesine, yönetmek ve yürütülmesine bağlanıyor. Ve dediğim gibi işte iki noktada onun ayrıntılarına şimdi geleceğim hemen. Bu silahların bırakılması noktası ve Suriye'deki, özellikle Suriye'de özerk bir yapıya gidiliyor mu? Şöyle bir anlayış var. Efendim o ayrı, o PYD, YPG ya da SDG şimdi Amerika'nın desteğiyle kurulan. Ya onunla PKK'nın ne ilgisi var filan diye tabii Türkiye yıllardır bunun zekayla alay edilmesi olarak yorumlanıyor. Bunu Amerikalılar yapıyordu. Türkiye'de diyor ki bizim zekamızla alay etmeyin artık, o kadar da değil diye. Şimdi şöyle şeyler de var bildiride. Bu kararların, aldıkları kararların uygulanması diyor. Öcalan'ın süreci yürütüp yönlendirmesi demokratik siyaset hakkının tanınmasını ve sağlam bütünlüklü bir hukuki güvenceyi gerektirir. Şimdi özetle diyor ki PKK, biz kendimizi lağvedelim, silahlı mücadeleyi bırakırız ama bize demokratik siyaset hakkı tanınmalı. Bize derken PKK'yı yönetenlere mi? Yoksa diyelim Mecliste mesela DEM Parti feshedilip yerine Kürt İşçi Partisi filan mı kurulacak? Yani bunun ne olacak? Bunlara kapı açan bir şey var. Diyor ki şimdi artık bu aşamada, yani bu hukuki güvenceler filan söz ediliyor ya, anayasal, yasal değişiklikler filan. Bu aşamada diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, hükümete, ana muhalefet başta olmak üzere bütün siyasi partilere, işte sivil toplum kuruluşlarına, din ve inanç topluluklarına, demokratik medyaya diyor, medyaya diyelim, sendikacılara, kadın ve çevre örgütlerine sayıyor böyle hepsini. Barış ve demokratik toplum sürecinde katkı çağrısı yapıyoruz diyor. Yaptığı bir çağrı daha var. Çok enteresan bir çağrı var. Şeyin sonuna doğru, bildirinin sonuna doğru. Uluslararası güçleri halkımıza yönelik yürütülen 100 yıllık soykırım politikalarındaki sorumluluklarını görerek demokratik çözüme engel olmamaya ve sürece yapıcı katkılarını sunmaya davet ediyoruz. Yani diyor ki 100 yıl, yani 100 yıllardır ya da 100 yıldır bize uygulanan, Kürtlere uygulanan baskıda uluslararası güçlerin de sorumluluğu vardır diyor ki uluslararası güçler dedi, hani Türkiye'de dış güçler denilen şey, PKK'ya verilen destekler ortada. En son biz Amerika'dan bahsediyoruz ama PKK'nın kuruluş yıllarında o zaman Sovyetler Birliği, Rusya sonra. Yunanistan'ın zaten bu işin ne kadar içinde olduğu belli. Öcalan 1999 yılında şeyde yakalandı. Yunanistan'ın Kenya Büyükelçisi'nin konutunda onu kaçırıyorlardı. Güney Afrika'ya kaçırmak istiyorlardı. Orada yakalandı ve yani Yunanistan gizli servisinin bu işle uğraştığı biliniyor. Keza Avrupa Birliği'ndeki önemli ülkeler Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, buralarda apaçık PKK örgütlenmeleri değişik isimler altında vardı. Bunlar biliniyor. Şimdi diyor ki bunlara PKK artık biz bu işi bitirdik, siz de bunu engellemeyin. Bu önemli. Tabii saymadığımız hep batılı ülkeleri saydım. Bir Rusya dışında İran'ı da saymamız lazım. Suriye'yi saymamız lazım. Yani Suriye'de devrik Esad rejimi olmasaydı PKK bu kadar da gelişemeyecekti. Belki yıllarca Abdullah Öcalan oradan örgütünü yönetmişti yakalanmadan önce. Şimdi biraz daha bildiriye değinelim. Sonra ne olacak? Şimdi dedik ya bu Suriye meselesi var. Silahların bırakılması meselesi var. Devletin aklındaki nedir? Biraz Ankara'dan kulis bilgileri size aktarmak istiyorum ve bakış nedir? İlk bakış şeyden geldi. Orada öyle başlayayım. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı, o dedi ki bu sonuç değil, daha bir başlangıçtır. Alandaki gelişmelere bakacağız. Bu alandaki gelişmelere bakma meselesini Ömer Çelik, AK Parti sözcüsü de söyledi. Efkan Ala AK Parti'nin başkan vekili, yani iki numarası Erdoğan'dan sonra, o da benzeri vurguları yaptı.
Ne olacak? Bir uygulamaya bakacağız diye. Tamam, bu bir başlangıçtır. Biz zaten bu başlangıcı bekliyoruz diye. Tuncer Bakırhan, DEM Parti eş başkanı, o da dedi ki tamam işte adım atıldı artık, hani yasal adımlar, meclisteki adımlar, onların da atılması sırası geldi diye. Bildiriye dönmek istiyorum. Hani dedim ya, içerideki güçler, yani kendi ifadesiyle sol ve demokrat güçler sürece destek olmaya çağrılıyor. Yabancı güçlerden, uluslararası güçlerden de çözüme engel olmamaları isteniyor. Şimdi o kısımları şöyle okuyayım. Diyor ki burada biraz şey yapmış, yani hani PKK'nın bildirisine baktığımızda aslında açıkça şöyle bir ifade de var. Yani bu sonuca gelinmesi hani bu son 10 yıldır diyelim yaşadıkları askeri şeyler, askeri alanda yenilgiler diyeceğim. Çünkü artık mesela PKK Türkiye içinde eylem yapamaz hale geldi. Bakın, İçişleri Bakanlığı baskını, en son TUSAŞ baskını, bunlar intihar eylemleri. Daha önce Mersin'deki bir şeyler, intihar eylemleri yapabiliyor. Yani giriyor, işte bombayı patlatıyor, saldırıyor, her neyse, yapanlar da orada ölüyorlar. Yani intihar eylemleri artık yapabilecek noktadaydı. Buna bağlamıyor ama PKK Merkez Komitesi demiş ki bu gelinen aşama PKK mücadelesinin halkımız üzerindeki inkar ve imha siyasetini parçalamasına bağlıdır ve PKK'nın Kürt sorununu demokratik siyaset yoluyla çözme noktasına getirdiğidir. Gerçeklik payını tartışırız. Ayrı ama bakış açısının bu olduğu ortada. Şimdi buradan yola çıkarak diyor ki Türkiye'nin sol sosyalist güçleri, devrimci yapı, örgüt ve şahsiyetlerinin barış ve demokratik toplum sürecini sahiplenmeleriyle halkların, kadınların, ezilenlerin mücadelesi yeni bir düzey kazanacaktır. Bu son sözleri yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği ve tam bağımsız Türkiye olan büyük devrimcilerin amaçlarını başarmak anlamına gelecektir. Bu söz Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının, Deniz Gezmiş'in asılarak söylediği sözdür bu. 6 Mayıs'ta 1972'de asılmışlardı 12 Mart darbesinin sonrasında. Onun söylediği sözdür. Oraya bir atıf var. Barış ve demokratik toplum süreci ve sosyalizm mücadelesinde yeni bir aşamayı temsil eden demokratik toplum sosyalizmi ile küresel demokrasi hareketi gelişerek adil ve eşit bir dünya olacaktır. Şimdi bu yani son yıllarda sanki Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de işte IŞİD'e karşı, DAEŞ'e karşı işbirliği yaptığı bir örgüt değilmiş gibi, sanki Amerika ile işbirliği yapmıyormuş gibi sosyalizm tekrardan kuruluş şeyindeki PKK'nın kuruluş çizgisindeki sosyalizme çekmek gibi böyle bir kaygı da var. Bu da enteresan. Bakalım ne tür şeyler gelecek. Gelelim şeyi, hani tamam bu oldu da her şey bitmedi. Yani silah bırakmaya doğrudan atıf yok örneğin. İşte Suriye'deki yapılar ne olacak ona atıf yok. Bir de şey sorunu var. Yıllardır <laughs> diyorum, çok özür dilerim. Haftalardır size aktarmaya çalıştığımız PKK'nın şeyleri, yani esas kurucu kadroları, onlar da ne yapacaklar? Onlar nereye gidecekler? Ne yapacaklar? Bu konuşuluyor. Şimdi bir şey var. Önce bir Ankara'nın aklında hani yapılması gereken neler var? Bunu kısmen Şamil Tayyar'ın, AK Partili Şamil Tayyar'ın sosyal medya hesabından aktardığı şeylere dayanarak ve kendi bağlantılarımıza dayanarak söylüyoruz. Şimdi şöyle diyor. Suça bulaşmamış örgüt üyeleri kimliğini taşıdığı ülkelere dönecek. Çünkü sadece Türkiye'den şey yok. Mesela Irak'tan var, Suriye'den var, İran'dan var, başka ülkelerden var. Gitmiş Avrupa'da vatandaşlık almış, oranın vatandaşı görünüyor filan. Dönecek. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan yaklaşık 4000 kişi. Ha, burada ilk defa bir sayı görüyoruz. Şimdi PKK'nın pek çok açıkladığı rakam var. Hele ki en son zamanlarda işte Suriye'de 50-60 bin kişimiz, işte Irak'ta 20 bin kişi, İran'da 10 bin kişi falan söyleniyorlar. Şimdi diyor ki Ankara'daki kaynaklar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan yaklaşık 4000 kişi kademeli olarak sınırda teslim alınacak. Yani sınıra gelecekler, teslim alınacaklar. Sonra hapse mi atılacaklar, serbest mi bırakılacaklar o. Ama Şamil Tayyar'ın bilgisi bu. İlk aşamada Diyarbakır annelerinin evlatlarına dönüşü sağlanacak. Hani şey vardı ya birkaç yıldır şeyin önce HDP sonra DEM Parti'nin Diyarbakır İl Merkezi önünde şey yapılıyordu. Bir gösteri yapılıyordu. Onların dönüşü. Öcalan İmralı'da kalacak. Öcalan'ın da zaten İmralı'dan ayrılmak gibi şu aşamada bir niyeti olmadığı Ankara'da konuşuluyordu. Neden? Güvenlik açısından. Başlıca güvenlik açısından. Çünkü şimdi önemli bir şey söyleyeceğim. Bu kararların, PKK Merkez Komitesi'nin aldığı bu kararların bütün PKK'lılar tarafından kabul edileceği gibi bir beklenti yok. Ankara'da yok. Yani Avrupa kanadı var, Irak'ta var, İran'da, Suriye'de kanatları var. Daha önce başka ülkelerdeki mesela İrlanda barış sürecinde, İspanya'daki Bask barış sürecinde bunlar yaşanmış. Mutlaka bu anlaşmayı kabul etmeyen ve silahları bırakmayan bir grup çıkıyor içlerinden. Onlar ayrı bir örgüt kuruyorlar. Burada PKK'nın asıl şeyinin bildirgesinde söylediklerine uyarlarsa demokratik siyasete, parlamenter siyasete dönüş olduğu anlaşılıyor. Ama yarım asıra yakındır, 47 yıldır çatışan bir örgütün bütün elemanlarının da buna uyması beklenemez. İşte o yüzden Öcalan İmralı'da kalacak. Yani sadece kendi şeyden değil, diyelim işte kendisine şehit ailelerinden diyelim birisi ya da tepki duyan birisi değil, kendi örgütünden kopanlarca da bir saldırı ihtimali bu düşünülüyor. Sonra garantör ülke olmayacak. Tamam, garantör ülke Türkiye istemiyor. Çünkü Türkiye'nin ağzı ta Oslo sürecinde bu garantör ülkelerden yandı. Yani PKK'nın açıklamasında da işte uluslararası güçler engel olmamalı açıklaması da buna bir atıf. Yeni infaz kanunu çıkacak ya, Yılmaz Tunç Adalet Bakanı açıkladı. Bundan PKK'lılar da yararlanacakmış. Öncelik ileri yaşta ve hasta olanlara verilecekmiş tahliyede. Şimdi burada bir parantez açıyoruz. Bakın burada tamam çok işte kayyım atamalar var, gözaltında belediye başkanları var, her şey var. Bir yandan başka nedenlerle de belediye başkanları gözaltına alınıyor. Başka nedenlerle de işte protesto gösterilerine katıldıkları için öğrenciler içeri alınıyor. Ekrem İmamoğlu için, Cumhuriyet Halk Partisi özgürlüğü için haftalardır mitingler yapıyor filan. Yani burada herhalde işte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi, Figen Yüksekdağ gibi, Gezi mahkumları gibi, Can Atalay gibi isimler de herhalde yararlandırılacaktır. Eğer demokrasi isteniyorsa, tam bir demokrasi isteniyorsa böyle bir şey, o parantezi kapatalım. Nitekim işte bu şeyler içinde kayyum atanan belediye başkanlarının görevine iadesi de var. Şimdi Ekrem İmamoğlu örneğin terör nedeniyle tutuklanmadı. Yolsuzluk iddiasıyla tutuklandı. Ama Ahmet Özer var mesela. Esenyurt Belediye Başkanı terör şüphesiyle tutuklandı. Şimdi mesela onun yerine de kayyum atandı. O da iade edilecek mi? Bakacağız bütün bunlara. Şimdi devam ediyoruz. Türkiye örgütten koparak yeni yapılanmaya gidilme ihtimali karşısında az önce söylediğim uzun süre bölgeden çekilmeyecek. Suriye'den ve Irak'tan bahsediyoruz. Çekilmeyecek diyor. Bir bakalım diyor. O ayrılan örgütler ne yapacak? Suriye'deki YPG yapılanması Şam yönetimiyle birlikte planlanacak. Suriyeli olmayan örgüt üyeleri sınır dışına çıkarılacak. Nasıl çıkarılacağını bilmiyoruz. Kalanlar Suriye ordusuna katılacak. Şamil Tayyar'ın bilgisi bu da. Şimdi bunlar nasıl uygulanacak? Bu belli değil. Gelelim silah bırakma şeyine. Silah bırakma girişimine. Şimdi burada belli yerler saptanmış. Bu saptanan yerler Irak topraklarında daha çok şeyde bir internet haber sitesinden aktaracağımız bir kulis var. Bu silah teslimi uluslararası gözlemcilerin gözetiminde, tercihen Birleşmiş Milletler gözetiminde olacak. Irak'ın Kuzey Irak'ta Duhok'a bağlı Amediye, Kanimasi, Erbil'e bağlı Binar ve Köysancak, Süleymaniye'ye bağlı Ranya ve Seyit Sadık kasabalarında silah teslim noktaları kurulacağı söyleniyor. Şimdi bazı başka kulis bilgileri de bunların görüntülü olarak alınacağı ve bunu da Türk halkıyla paylaşılacağı, uluslararası kamuoyuyla da paylaşılacağı yolunda bilgiler var. Şimdi bu tabii tereddütleri giderecek mi, gidermeyecek mi bilmiyoruz. Çünkü Yetkin Report'ta bugün yayınladığımız bir Türkiye raporu araştırması var. Research İstanbul şirketinin Erdi Öztürk arkadaşımız yazdı. Halkın %65'i ne olup ne bittiğine dair bir fikre sahip değil. Yani PKK kongresi ne demek, efendim silahsızlandırma ne demek filan, buna dair bir bilgiye sahip değil. Bu tabii bir dezavantaj. Bu bilgi açığının giderilmesi gerekiyor. Ha, bunun yanı sıra halkın çoğunluğu da ya PKK bitsin de nasıl biterse bitsin demiş. %66 gibi çok şey, 3'te 2 bir çoğunluk. Nasıl biterse bitsin demiş. Bu da aslında hani ayrıntılar konusunda bilgilendirilmenin önemiyle beraber vatandaşın asıl önem verdiği şeyin şu terörün bitmesi, PKK'nın bitmesi olduğu da görülüyor. Bu kararda var. Ama şeyde şimdi dediğimiz gibi çok önemli bir aşama daha geride kaldı. İlk aşama neydi? Öcalan'ın çağrı yapmasıydı. O geride kaldı. Sonra kongre toplandı. Şimdi kongre kararları açıklandı. Şimdi uygulama zamanı. Burada tabii şeyin PKK'nın hani açıklama yapacağız kararında ana muhalefet liderine de Özgür Özel'e de teşekkür etmeleri Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra önemliydi. Burada da bu metinde de şey var. Ana muhalefet partisine özel önem verildiği var. Başta ana muhalefet olmak üzere deniyor. Ama bu hakikaten devlet, yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Bu işi Devlet Bahçeli'den başka, Milliyetçi Hareket Partisi liderinden başka kimse başlatamazdı. Cumhurbaşkanı dahil. Cumhurbaşkanı dahi bu adımı atsaydı hani taşa tutulurdu. Yani taşa tutulmasa da bir kere kendi partisi içinde çok şey ortalık karışırdı filan. Yani bunu bir görmek lazım. Devlet Bahçeli'den başkası bunu başlatamazdı. Bu da zaten işin içinde Devlet Bahçeli'nin şahsi bir fikri olmadığı, bunun bir devlet projesi olduğunu baştan gösteriyor. Bunun tutacağı anlaşılınca Erdoğan'ın sahiplendiği işte o 10 Nisan'da rahmetli Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'ın şeyiyle görüşmelerinden sonra Adalet Bakanı'na Yılmaz Tunç'a görev verilmesiyle bu bir devlet projesi haline geldi. Ama ben kendi kulis bilgilerimden edindiğim izlenimi paylaşayım.
Önümüzdeki günlerde bu açığa da çıkabilir. Bu projenin oluşturulmasında şimdi Dışişleri Bakanı, dönemin MİT Başkanı Hakan Fidan'ın ciddi bir parmağı olduğunu, parmağı yanlış kelime, rolü olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi bu benim kulis bilgilerimden edindiğim izlenimdir. Önemli bir aşama geride kaldı. Hala eksiklikler var, önemli eksiklikler var ama bunların uygulamada giderilmesi şartı vurgulanıyor. Hükümet yetkilileri ve Adalet Kalkınma Partisi yetkilileri tarafından gelişmeleri dikkatle izliyoruz. Ama Türkiye şu son yarım asra yakın süredir çektiği bu işte on binlerce can kaybedildi. Yüz milyarlarca dolar ekonomik hasar var. Hesaplanamayacak siyasi itibar kaybı var. Bunları hızla geri almak mümkün olabilir eğer hakikaten demokratik siyaset yolları işletilebilir ve artık bu terör dönemi sona ererse. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.